Evet arkadaşlar, arılarıma bakmaya devam ediyorum. Ocağın üçünden beri ilk kez geliyorum. Aşağıda 3 tane videolarını göreceksiniz. Hepsini atacağım. 3 tane zayıf arım vardı. Onlar da yaşıyorlar. Sadece yukarıda bir tane anasız kalmış kovanım var. O da biraz zayıftı. Onun sıkıntısı var. Onun dışında diğer arılarımın uçuşunun olduğunu görüyorum. Diye şu anda bir altı arıya daha bakmadım ama bakalım, bunlarda arı var gibi gözüküyor. Bunlar daha kuvvetliydi zaten. Şimdi bir fondonunu ayarlıyorum arkadaşlar. Şimdi kameradan görünmüyor size. Bakacağım şimdi, onu açacağım. Evet. Şimdi açayım bunu. Bu fondonunu yemiş. Ben görüyorum. Zaten bu 3 çerçeve bir arıymış. Fondonu da yemiş. 3 çerçevede ama şu anda hani 4 çerçeve konulmuş ama şöyle söyleyeyim, bayağı bir azalmış arısı. Bir bakalım ne durumda. Evet, burada bayağı balı var. O bayağı arısı var bunun. Bayağı arısı var. Polen de getiren var arkadaşlar. Burada da çok az bir arı var. Balı da var. Bu sene bakamadığım halde, fazla stoklarını veremediğim halde yine de iyi çıktılar. Evet, burada anası burada arkadaşlar. Günlük yumurta atmış, ben görüyorum. Tek tük kapananlar var. Hatta şu kısımda kapanmışlar. Evet. Anası da burada. Sarı boyalı. Polen getirenler var. İyi, fazla yani çok aşırı mevcut olmasa da bu arı kurtarır kendini. Gayet iyi. Fazla şurada az bir balı kalmış. Öbür çerçevede biraz balı vardı. İşte bir tane anasız bir kovanım var. Onun dışında kaybım yok arkadaşlar. O kayıp da değil yani. Onda arı var da anasını göremedim. Burada yine günlük yumurta atmış. Bu çerçevede de yine evet günlük yumurtalar atmış. Arı artık bahar moduna geçmiş arkadaşlar. İyi, güzel. Burada da biraz balı var. Şurada az bir balı var. Üzerine fondon ekleyeceğiz. Kurtaracak o inşallah.
Evet, dördüncü çerçevede de bayağı bir balı var. Biraz da burada arısı var. Az bir şey de burada arısı var. Biraz da balı var. Kurtarır Allah'ın izniyle bu. Kurtarmış zaten. Bu arılar fena değil yine. Öbür taraftaki 3 tane arım zayıftı ama onlar da maşallah kurtarmışlar yani. Onlardan pek ümit beklemiyordum. Kurtarmışlar. Allah'ın izniyle onlar bile 17-18 çıtaya rahat ulaşacaklar diye düşünüyorum. Daha zayıf arılarım bile 20 çıtaya ulaştırdım ben. İyi, bu arı böyle. Evet, diğer arıma doğru geçeyim. Videoyu kesiyorum kısa olsun diye. Diğer arımın videosunu ayrıca izlersiniz.